Amerika'daki ikiz kulelere yaptığı saldırıyla adını duyurdu. El-Kaide'nin lideri olarak 10 yıldır tüm dünyada aranan bir isim olarak bilinen bir kişi. Dün Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Barack Hüseyin Obama yapmış olduğu açıklamada Usama Bin Laden'in kalmış olduğu evde öldürüldüğü açıklandı. Zarar görmüş insanlar tarafından sevinçle karşılandı. Ülkemize de yankıları oldu. Biz de bugün sokağa çıkıp üniversite öğrencilerine, gençlere gündemi takip edip etmediklerini öğrenmek adına Bin Laden Abdullah Gül'le görüşmeye geliyor. Sizce bu görüşmeden neler çıkar sorusunu yönelteceğiz. Bakalım üniversite gençliği ve gençler gündemden ve Bin Laden'in ölümünden haberdar mı? Son yıllarda Türkiye'nin dış ülkelerle ilişkileri oldukça iyi. Her gün bir ülkenin Cumhurbaşkanı ziyarete geliyor. Geçtiğimiz ilerleyen günlerde de El-Kaide lideri Usama Bin Laden Türkiye'ye gelecekmiş. Abdullah Gül'le görüşecek. Bu ziyaretten sen ne gibi sonuçlar çıkmasını bekliyorsun?
Bu ziyaretten güzel bir sonuçlar çıkacağını düşünüyorum ben. Çünkü Üsame Bin Laden bize yakın, hem Müslüman hem Müslüman dini de bize uygun. Ben Üsame Bin Laden'i seviyorum. Gelmesinde de mutluluk duyarım.
AB konumunda kimin başı sıkışsa Türkiye'ye sığınıyor. Önümüzdeki günlerde Laden'in ülkemize geleceği, Abdullah Gül'le görüşeceği açıklandı. Obama ile arasında elçilik kurması. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Ne çıkar oradan?
Çünkü şu anda Orta Doğu'daki artık en büyük devlet Türkiye'dir ve Abdullah Gül öyle bir insan ki dünya üzerinde saygı gören bir insan.
Saygı gören. Laden ile Obama arasındaki bu sorunu giderebilir mi?
Halledebilir kesinlikle. Yani
Usama Bin Laden'in umut kaynağı olması doğru.
aynen öyle olabilir kesinlikle. Olabileceği tek kişi belki de dünyada Abdullah Gül'dür.
Hiçbir şey çıkamaz çünkü öyle bir şey olamaz.
Neden?
Usama Bin Laden Afganistan terörist lideri sonuçta. Gelemez.
Ama neden gelemez? Sonuçta böyle bir açıklama yapmış. Programında açıklamış. Türkiye kabul eder mi Usama Bin Laden? Evet, açıklama <laughs> basın. El Cezire yayınlamış. Niye böyle bir tepki verdin?
Ya hani tam bazı öğrenciler hani hiçbir şeyden bilgisi olmayabilir ama biraz biliyoruz yani.
Ben biliyorum diyorsun. Diyorsun ki Usama Bin Laden gelemez çünkü terörist.
Yani tabii asla görüşmez.
Türkiye görüşmez. Neden?
Bu görüşmeden onların anlaşmasına bağlı. Yani insanların
Mesela Usama Bin Laden'le ne gibi bir anlaşma yapabilir Türkiye?
nasıl bir anlaşma yapabilir? Yani anlaşma derken
Ya o görüşmeden ne çıkar? Sadece dostane bir görüşme mi olur yoksa bir şeyler de çıkar mı?
onların abim şimdi anlaşmasına bağlı. Yani iyi niyetli olursalar bizim için genelde kendileri için şey yapar. Eğer millet için şey yaparsalar tabii ki iyi bir görüşme olur.
Önümüzdeki günlerde Usama Bin Laden'in Türkiye Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'le görüşmeye geleceğini açıkladı. Bu görüşmeden ne çıkar sence?
Bence onunla bir şey çıkacağını zannetmiyorum. Çünkü herkes kendi çıkarlarını falan düşünmek zorunda ama pek fazla onunla bir şey olacağını sanmıyorum yani.
Hangi bölümde okuyorsun?
İşletme.
İşte, peki Daha iyi olabilir mi sence bu ilişkiler?
Aslında olabilir de ülkemizin kendi içindeki sorunları ilk başta bence halletmesi gerek. Daha sonra dış ülkelerle bağlantılarını kurmaları gerek.
Usame Bin Laden'i tanıyorsun. Yani bir şey çıkmaz mı yani? Hiç mi ihtimal yok?
Ya ben öyle hissediyorum, bilmiyorum.
Peki önümüzdeki günlerde Laden Abdullah Gül'le görüşmeye geleceğini açıkladı. Düşmüş olduğu sıkıntıdan dolayı yardım isteyeceğini açıkladı. Obama ile arasındaki sorunu çözmek için. Bu görüşmeden ne çıkar?
Vallahi bilmiyorum ya. Hiç bilmiyorum.
Laden'i tanıyorsun.
Evet.
Yani Abdullah Gül görüşmeyi kabul eder mi sence?
Ne eder bence.
Neden? Terörist deniliyor kendisine.
Ya o yine edecektir de bilmiyorum yani. Yine de konuşur yani.
Konuşur. İnsan sonuçta.
Şey yani.
Laden de önümüzdeki günlerde Türkiye'ye gelip Obama ile arasındaki sorunun gidermesini isteyecekmiş. Nasıl değerlendiriyorsun bunu?
Bence o da saçma. Ben bir öğrenci olarak şöyle bir şey düşünürüm. İlk önce kendi içindeki sorunlar halletsin ya.
Yani Usame Bin Laden gelmesin.
Yani bu şeyi de hiç kimseye bakmasın. İlk önce kendi içindeki şeyi halletsin.
Ki Abdullah Gül Usame Bin Laden'i kabul etsin mi sence? Görüşsün mü?
Ya Abdullah Gül görüşsün. Ne diyeyim?
Ne çıkar o görüşmeden?
Abdullah Gül'le Osama
Laden Türkiye'den ne ister? Amerika ile arasındaki sorun düzeltilmesini istese faydalı olabilir mi?
faydalı olabilir ya.
Türkiye etkili olabilir.
Yani.
زيادة عليه وزنها 7 جرامات. فأمريكا من حقدها.